Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Survival serimize devam ediyoruz. Yanımda Rodinia'dan Tunç var. Tunç'um hoş geldin de bu çölde ne yapacağız biz kardeşim? Bu ne ya?
Acaba?
Abi hop arkadaşlar sürpriz. <laughs>
Hoppa.
Evimize geri döndük. Tunç'um.
E hadi gel evimize geri dönelim.
<laughs> Evet arkadaşlar, artık mekana geri döndük. Tunç'um çok özledik ama burayı be.
Aynen abi ya.
Gel abi gel, bak ben sana Cem'in yaptığı evi göstereceğim. Sen bu evi hiç görmedin ha.
Yok ben hiç görmedim abi.
Yani gerçek yaşamda görmedin.
Oy oy.
Normalde videoda görmüşsündür illaki de. Burası senin abi. Görüyor musun bak Tunç? Yat.
Müştemilat mı verdiniz abi bana?
<laughs> Aynen. Bak abi üst katta, orta katta da Cem yatıyor. Tunç buraya yağmurda ıslanmış koyun postu atalım mı, ne diyorsun?
Atayım abi.
<laughs> Cem yattı. <laughs> Adama bak ya. <laughs> Elinde de pişmiş domuz etiyle geziyor ya. Abi bak çatı katı da benim. Görüyor musun?
Bakalım abi.
Abi nasıl ama ya? Süper olmadı mı?
Abi müthiş ya.
Evet arkadaşlar, evimize geri döndük bu bölümde. Ee, ne yapacağız Tunç'um? İstersen ben şu rüzgar değirmeninin yan tarafını güzel bir tarla yapayım. Güzel büyük bir tarla yapayım.
Aynen abi. Ana tarlamız olsun abi.
S- Aynen. Sen de güzel bir maden şekli yap abi. Bu arada ben Cem'in elmas kılıcını aldım abi. <laughs> Güzel oldu değil mi? Hem de büyülü.
Kılıcı esirgemez herhalde ya.
Abi uyuyalım mı ya? Sabah olsun istersen.
Tamam abi.
Abi sen de yat bakalım oradan. Bu arada ben çayımı bir yudumlayacağım. Evet. Bu arada <laughs> niye abi?
Bu ne rahatlık ya. Bu ne rahatlık ya. Ne oluyor?
Niye? <laughs>
<laughs> Videoda şey, hayret bir şey ya.
Aynen ya, değil mi ya?
Hayrettin bir şeysin abi.
Hop, ne oluyor lan? Oğlum şşt, lan lan oğlum. <laughs> Abi, kapı aynen kapıyı yalama ettin Tunç ya.
İşimiz gücümüz troll ya. <laughs>
<laughs>
Çok eğlendim.
Oğlum yine böyle iğrenç gülüşlere başladın ha.
Ya, bence çok sempatik bir sonuncusu.
Evet. <laughs> Niye öyle diyorsun ki falan.
Selim abi, bende elmaslar var abi.
Abi elmasları bana verir misin sen? Verir misin Tunç? <laughs> Bir tane.
Ha.
Abi yalnız bize var ya demir demir falan lazım ya.
Aydınlatıp aydınlatıp bak.
Şimdi biz şöyle bir depomuza inelim arkadaşlar. Bir bakalım ne var ne yok. Bu arada biz alt depoyu güzelleştirdik abi böyle. Görmüş. Ulan ne oluyor lan? Oğlum şşt, lag mı var? Hop. Alt depoyu gördün mü Tunç?
Evet, burayı ben oymuş. Oo.
Abi süper ya. Harika oldu. Şimdi burada ne var oğlum?
Nedir?
Her şey karışmış yine ya.
Demir.
Merdiven var. Ondan sonra neler var? Demir var mı abi?
Hiç yok abi bende.
Şu taşı alayım ben o zaman taştan şimdilik.
Burada otuz dört tane demir buldum.
Nerede abi? Burada mı?
Burada.
Buraya mı koymuşuz? Aynen, tamam, çok güzel abi, harika. Şimdi arkadaşlar ben hemen şöyle kendimize ne yapacağım? Abi biraz yürüyen uçak.
Yürüyen uçak.
Abi bizim şeyimiz varmış, bir saniye. Ee, iki tane balta yapayım ben. Evet şimdi taklitçiler evimize döndük abi. Ne diyorsunuz? Bu konuda yorumlarda mutlaka fikirlerinizi duymak istiyorum abi. Hop, adam diamondları gömdü ya. <laughs> Eyvallah kardeşim, hayırlı yolculuklar.
Ayıpsın abi. Çok güzel olmuş burası ya.
Bu arada ben Cem'in e, şeyi bırakayım ya. E, şu kılıcını bırakayım. Ondan sonra yok abi benim kılıcı kullanıyorsun bilmem ne falan filan. Zart zurt yani. Ben kendi kılıcımı yaparım kardeş. Şimdi e, taş demiştik. Nedir demiştik. Demir demiştik. Ivır zıvır. Abi önemli eşyaları biz alta koyacaktık değil mi? Tabii öyle demiştik.
Aynen abi.
Evet, önemli eşyalar abi. Ben şu diamondları bir sallayacağım şuraya. Barutu koymayalım. Demir yukarıda duracak. Abi sen ne yapıyorsun oradan? Hop.
Kömürleri aldım abi şuradan da.
Ha tamam. Şimdi Tunç sen bize güzel bir maden şekli yap. Özellikle demir falan toplarsan çok makbule geçecek.
Makbule kim abi?
<laughs> Çay söyleyeyim mi abi? Hop bir dakika.
Vay, bayağıdır çay söylemiyorduk abi.
<laughs> Aynen ya.
Neyse, sen gerçi içiyorsun bizden habersiz. Neyse.
Abi bak görüyor musun? <laughs> Arkadaşlar Tunca özel çaylı bölüm olacak bu.
<laughs> Hakikaten ha, bana özel çaylı böyle.
Aynen. Aynen ya, güzel oldu. Bu arada biz e, tünelimizi de özledik arkadaşlar. Güzel olacak. Buradan biraz kaydır gupmak Cemile yapacağız.
Vay Ankara.
<laughs> Aynen.
Abi o zaman elimize çaylarımızı alıp Ankara çay yoluna gidip Gaydır Gopbak Cemile dinleyelim.
Ya Allah aşkına berbat bir espriydi Tunç.
Espri değil.
Gülmediler.
Bu hayatın gerçekleri ve planlama.
<laughs> Tunç gülmediler abi.
Yani Andrei gülmüştür abi bence.
Andrei kim ya? Ha şey Larussa mı? O da Meydan Larus gibi çocuk ya.
<laughs>
<laughs> Ulan. <laughs>
Larissa da şey Ukraynalı ismi mesela. Behzat Ç'de vardı.
Hmm.
Bir şeyliği var mı acaba yakın? Ne alaka yani?
Evet. Bizi, bizi artık Ukrayna'dan da izleyen arkadaşlarımız var arkadaşlar.
Evet, Türkçe öğrenmişler.
Almanya'dan da izliyormuş. Deutsche Bahn. <laughs> Gerçi Almanca'nın da sıfır yani. Şu an Almanca bilenler demiştir yani. Ulan bu da böyle.
Ya aber ich weiß es nicht, aber das ist keine
<laughs> Was ist das? Dummkopf. Yok. Ha, yok bilmiyorum ben. Hop.
Bana mı dedin abi? Bana mı dedin? Bana mı dedin?
Dummkopf ne demek abi?
Abi aptal kafa.
Almanca'da. <laughs> Tamam.
Yani bizdeki Dumkov. Yani diyor ki at kafalı.
Ya, <laughs> ya şimdi bizim e, bizimkiler, bizim diyorum yani. Bizimkiler diye bir dizi vardı arkadaşlar.
Oo ne kadar eski.
Yani çok eski bir dizi. Yani şu an yeni nesil bilmiyorum. E, herhalde o çıktığı dönemlerde izlememiştir ama YouTube'a yazarsanız Bizimkiler dizisi diye orada bir tane Dumkov vardı arkadaşlar. Yani e tamam varsa var değil mi? Yani ben de.
Bize ne Selim abi diyorlar.
<laughs> Aynen.
Abonelikten çıkıyorum zaten.
Abi Dumkov gelmezse çıkarım falan. Abi şöyle o zaman arkadaşlar. Ben şöyle ikişer tane çapa yapayım. Şimdi e, daha önceki bölümlerde, yani bizim gezi çıkmadan önceki bölümlerde özellikle buraya güzel bir tarla yapın demiş taklacılar.
Lan,
Ben arkadaşlar bu bölümde onu yapacağım. E, bir iki bölüm sonra Cem de gelecek. E, Cem'le birlikte tam şu karşı tarafa büyük bir tane ne yapacağız arkadaşlar?
lan.
Tabii ki gökdelen <laughs> yapacağız. Oğlum sen, <laughs> sen ne konuşuyorsun oğlum orada tek başına?
Cadıyla savaştım abi.
Aynen. <laughs>
Abi öleceğim ha.
Abi yemek falan yok mu?
Yedim ama.
Evet, e, bir gökdelen yapacağız arkadaşlar. Onun için tabii ki e, Cem, Cem'i bekliyoruz. Cem o şekilde olaya girecek ve biz de güzel bir gökdelen yapacağız taklitçiler. Oğlum ne oluyor lan? <laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen? Hop bir dakika şunu bir kır. Kır abi, kır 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 kır. Aynen tamam. Şimdi taklitçiler.
Selim abi.
Evet abi.
Tamam abi sen konuş taklacılar tamam.
Çay söyleyeyim mi abi? <laughs> Bir daha konuşma abi bende falan.
Şey e, maden neredeydi abi?
Abi maden girişi burada hemen işte. İstasyondan giriyoruz. Ulan bir öğrenemedin şu madeni ya Tunç.
<laughs> Aynen ha. Bir de o kadar minecart yaptık gezdik falan.
Aynen bir tane minecart falan yap kendine istiyorsan.
Şöyle bodozlama şuradan ineyim mi abi?
<laughs> Yahu ne adam sen. Evet buraya bir tane kapı yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakalım.
Lan ya çok korkuyorum ben madenden ya.
Bu, bu kapı olayını nasıl yapıyorduk ya? Kapı olayını nasıl yapıyorduk abi? Şöyle miydi?
Has.
Yok bu fence ya.
Has köy şeyi hoşafı.
<laughs> Abi ne oldu?
Tereyağı.
Hayırdır?
Ben köyümü özüne.
<laughs> Ulan ne adamsın ya.
Abi bu arada Cem Saraç'ın vlogu var.
Evet abi. Hı hı.
<laughs> Sanki şey tanımıyoruz falan.
<laughs> Cem, Cem Saraç diye bir çocuk var.
Cem Saraç diye bir çocuk var, biliyor musun abi?
Evet abi biliyorum.
O ıı, vlog çekmiş, orada senin esrarengiz seslerin geliyor arkadan abi.
Abi ben böyle adamı vlogda bile taklaya getiririm Tunç.
Ama ben Cem'den çok şeyi seyrettim abi o videoda. Cem'in arkasında televizyon ünitesi var.
Niye abi? Evet abi.
Videoda.
<laughs>
<laughs> Ne, ne oldu? Var yani.
Evet abi.
Ee, işte onun sağ tarafında şey var abi. Yan yatmış böyle turuncu renkli bir şey var.
Ne var abi?
Ben onu direkt şeye benzettim ya. Böyle e, duşakabinde pörsümüş ıstakoz ölüsü gibi duruyordu.
Bir, bir daha söyle bakayım abi.
Duşakabinde pörsümüş ıstakoz ölüsü abi.
Ulan ne adamsın ya.
Ama hakikaten yani
Duşakabinde pörsümüş istakoz ölüsü.
evet abi.
Abi bu nasıl bir cümle, gözünü seveyim ya.
İşte arkadaşlar da ona bakabilirler. Onun ne olduğunu falan öğrenirlerse videoda var.
Evet arkadaşlar, ben benim dikkatimi çekmedi ama Tunç'un yani böyle garip olaylar dikkatini çekiyor arkadaşlar. Mutlaka bir bakın derim yani. Ben de bakacağım zaten.
Aynen mutlaka.
Evet.
Çok rica ediyorum lütfen.
Bir ara Cem gülmeme yarışması yapmıştı, hatırlıyor musun? Ama hep gülmüştü. <laughs> Oğlum ne iş lan bu? Çapalar ne çabuk bitiyor ya.
Abi eskiden evet hayır yarışması vardı.
Bak
Sen bilir misin onu? Bilirsin.
abi bil- bilmez miyim ya? Ayıpsın.
Hayır dediniz ve kaybettiniz.
Lan adama bak ya. Tunç bugün arkadaşlar Tunç'un bugünkü esprileri sıfır nokta kaç düzeyinde?
O geldi.
<laughs> Lütfen yorumlarda yazın ya. Değil mi?
Eyvallah. Tamam ben
Tu- Tunç'tan can. <laughs> Eyvallah, görüşürüz abi. Kendine çok iyi bak. Bay bay.
ben sana küstüm abi.
Niye abi? Ama <laughs> ama <laughs> ama çok seviyesiz espriler yapıyorsun Tunç.
Beni aşağıladın. <laughs> Benim aklını güldü.
Evet. <laughs> Adamdaki gülüşe bak ya.
Evet.
Aa, aa.
Ne oldu abi? Lavı kapattım, orası mı etkilendi?
Yok lan buranın altı. Ya abi lan çift katman yapacaktım ben burayı. Doğru ya ya.
Doğru ya ya.
Şimdi <laughs> doğru, doğru, doğruya ya. Evet şimdi arkadaşlar biz burayı çevirdik ama Şöyle bir şey yapacağım. Abi çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Yani, e, önerilerinize göre ben burayı tarla haline çevirdim. Çünkü evin yanında biraz sıkıntı duruyordu. Böylelikle çok daha güzel olacak arkadaşlar. Bu arada bizim hmm, bir saniye kova, kova bulmamız lazım. Kova var mıydı şeyde ya? Şöyle bir bakalım abi. Hop hop.
Abi yoksa kova yaparım.
<laughs> Evet.
<laughs> Ulan ne geldi aklıma ya, neyse.
Evet. Ulan Tunç. Bir dakika dur. Takliye geleceksin Tunç.
Abi çok riskli işler yapıyorum. <laughs> Gelebilirim vallahi.
Abi buldun mu bir şeyler?
Abi ne buldum? on üç tane demir buldum ya.
Ne bulmak isterdim?
Yürüyen demir.
<laughs> Kesinlikle abi. Evet taklitçiler. Güzel bir tarlaya sahip olacağız.
Ulan
Ya abi harbiden evi özlemişim ama ya. Muhteşem olmadı mı Tunç?
bizim ev güzel abi.
Aynen.
Efsane ya.
Değil mi? Süper olmadı mı abi? Yalnız abi buradan pasosu getireceğim ben ya. Dur bakayım ya. Hop. Evet. Normalde demirleri harcamak istemiyorum arkadaşlar. Yani birkaç tane kova yapardım ama e, o yüzden gidip geleceğim yani, sıkıntı yok.
Kaç tane kova yapardım ama
Aynen abi. <laughs> Aynen.
videoda olduğumuz için.
Abi. Hop. Şuraya da koyalım.
Ulan be. Ne fail adamım ya.
Aynen. Çok failsin ya Tunç. Hop.
Vallahi.
Abi şimdi şurayı da açalım. Abi şimdi dört blok gidiyordu değil mi? Aynen.
Nope.
dört blok etkisi yok mu abi o suyun? Şimdi o zaman bir kova daha alalım arkadaşlar buradan. Hemen şöyle yapacağım. Abi yalnız çok güzel olacak. Çünkü tam anlamıyla bu yel değirmeniyle uygun bir olay olacak arkadaşlar. Bu da gayet tabii ki güzel olacak. Şimdi bizim sınırsız su kaynağı için dört tarafa koymamız gerekiyor.
Dört taraf değil abi, çaprazlama da olur sadece. İki tane yani.
Çaprazlama mı?
Aha.
Evet, şu an abi yerleştirdim ben ama. Hmm, evet ıslanıyor abi, güzel, tamam.
Ha.
Suyu çekiyor.
Ha.
Hop. Lan şşt, ne oluyor lan?
Islanıyor.
Oğlum zombi var ya. İyi.
Ey.
Abi. Tunç abi.
Efendim abi.
Tunç abi.
Buyur abi. Buradayız abi.
<laughs> Abi işçi lazım.
İşçi mi lazım?
Yok lazım değil Tunç. Şaka yaptım. <laughs> Evet.
Buraya çok enteresan şekil yaptım ya. Güzel oldu aslında. Madeni kenarlara merdiven döşüyorum.
Aynen.
Çok ilginç.
Abi şurayı da şurayı da koyalım.
Hiç gereği yok ama.
Şimdi arkadaşlar burayı güzel bir şekilde şey yapacağız. Hatta biz Güzel ol görünmesi bakımından şöyle şuralara abicim ne koyalım? Hop bir saniye. Oğlum hemen gelmeyin, hemen gelmeyin ya. Hemen gelmeyin oğlum. Şşt, vurma, vurma, vurma. Vurma. Taklaya geleceksin. İyi. <laughs> Lan çok komik ölüyor bu zombiler ya.
Aynen abi ya.
Evet. Şöyle yapalım abi.
Ya gelme gelme. Bir ses geliyor. Sinir oluyorum ya. Durduk yere geriyor adamı yani.
Hop. Ya abicim gözünü seveyim, bir arkadan vurmayın ya. Lan oğlum ya.
Sana güneş hep arkandan vurmuş
<laughs>
diye bir şarkı var abi.
Hele bir şarkı yok lan, sallama sen de.
Yok vallahi var.
Yok lan, vallahi yok ya.
Vallahi yemin, yemin billah.
İsmi, ismi ne şarkının? <laughs>
Güneş falandır herhalde.
Güneş falandır herhalde.
<laughs> Arkadan doğan güneş.
Aynen. Ya öyle bir albüm olsa satmaz Tunç. Söyleyeyim sana yani.
Abi bu ülkede neler prim yaptı neler sattı ya.
Değil mi ya?
Gözünü seveyim.
Aynen, doğru diyorsun aslında. Abi ben şuradan şeyleri bir toplayacağım. Tohumları toplayacağım arkadaşlar. Tohumlarla birlikte tabii ki buraya bir ekim işlemi yapacağız. Yalnız niye oralar kuru duruyor ya? Bu yan durduğu için mi abi? Karşı taraflara da mı su koyacağız?
Ya dur abi. Hemen hemen su koyuveriyorsun abi ya.
Olabilir. Aynen ya. Abi benim yemek de bulmam lazım ya. Sende yemek var mı Tunç?
Yemek de bul. Frank de Boer.
Fırak.
Ne
<laughs> Hop bak bir saniye dur.
Yemek mi? Yanımda üç tane var abi. O kadar.
Abi o bize yetmez ya. Dur bakayım şurada var mı? Şimdi burada bizim aslında su şişesi var. Nedir kuvarsı? dokuz demir. Oo bir dakika. Patlayıcı zayıflık iksiri güzel. Oğlum burada bayağı bir şeyimiz varmış lan bizim. Altın maltın, taş, odun.
Ay,
Ne ararsak var.
ben depoda altın zırh gördüm abi.
Bizim bizim burayı şekil yapmamız lazım. Onu ben bir ara kendim yapmıştım galiba. Hop. Buradan madene iniyoruz. Arkadaşlar ne yapalım? Abi biz yemek nokta avi yapalım bence. Hatta giderken de meşhur tünelimizi bir kez daha kullanalım arkadaşlar. Abi çok güzel olmayacak mı ama? Süper olacak değil mi? Hani yel değirmeni yanında güzel ve büyükçe bir tarla arkadaşlar.
Yo.
Gökdelen falan da yapacağız.
Güzel olmayacak bence.
Ya hemen de böyle kıllık yap ya.
<laughs>
Terbiyesiz adam ya. Evet, Minecraft sinemalarda.
Vagon.
Şu kovayı falan. Ya şunları bir salla bakayım şuraya. Çıt bit bilmem ne.
Ee, bunu sallama abi, bunu alalım. Evet taklitçiler, hazır mıyız? Hop. Ulan buraya aynen.
Açılış mı?
Yok abi, biz bunun açılışını yaptık, gözünü seveyim ya. Ulan ne uğraştık burası için ya. Evet, suyun altından gidiyor taklitçiler. Süper. Evet, ben yimah bulacağım abi kendime. Hop yapıştır kardeş. Evet taklitçiler, tepeye doğru tırmanıyoruz. <laughs> Abi süper oldu be.
Valla beğendin mi abi?
Evet abi beğendim.
Eyvallah.
Hop bir dakika. Ne oluyor lan? Oğlum daha iner inmez hemen zombi geldi ya. Hop bir dakika, şunu bir al. Şunu bir al. Oo, koyun buldum abi. Tamam, çok güzel çok güzel çok güzel.
Karşı ya.
Abi taklaya geleceksin. Evet. Evet, aslında bizim bu koyunları getirmemiz lazım arkadaşlar. Bizim çiftlik bayağı boş kaldı ya. Ben onu bir ara halledeyim arkadaşlar. Çünkü yani sürekli sıkıntı olabiliyor. Abi şuradan da şeyi alayım. Çok güzel abi. Arkadaşlar serimizde neler yapacağımızı sizlere söylemek istiyorum.
Ay.
Ee, <laughs> tam ciddi bir şey konuşuyorum. <laughs> Ulan senin yüzünden konuşamıyorum da ya. Taklaya geliyorum.
Özür dilerim Selim abi.
Özür dileme kardeşim. Özür dileme ya. Yapma ya. Abi şöyle zıplayalım bakalım.
Aa, dur.
Arkadaşlar öncelikle girişe ikinci bir heykel olacak. Kapı kısmı düzenlenecek. Ee, gökdelen yapacağız o boşluğa. Ve tabii ki sizin önerilerinize göre devam edeceğiz arkadaşlar. Burayı çok daha güzel bir hale getireceğiz. Gayet de güzel olacak abi. Ben şimdi şunu da bir keseyim abi.
Uzunca bir süre kömür sıkıntısı çekmeyeceğiz abi.
Ciddi misin? Bayağı buldun mu?
yüz elli tane falan buldum abi.
Güzel. Yakışır abi. Hadi bakalım. Şimdi ben abi açlıktan geberiyorum. Şuraya bir tane şey yapayım. Hmm, şu örümcek gözünü salla.
Salla beni salla, salla, pulları zarlı.
Salla bunları zarları salla. Salla beni salla. Vallahi geldik oyuna.
Vallahi geldik ya.
<laughs> Ha biz oyuna geldiydik ama.
<laughs> Of. Yok beyefendi, daha başlamadı.
<laughs> Taklaya geleceksin. Evet aldık abi, güzel. Abi ben hop bir saniye. Hop bir dakika, dur dur dur. Ateş etme oğlum, ateş etme. Enerjim çok az. Enerjim çok az. Benim şu yimah olayını çözmem lazım. Ya şu örümcek gözünü at gözünü seveyim ya. Örümcek gözünü at gözünü <laughs> seveyim.
Mete geldi aklıma abi.
Değil mi? <laughs> Bu yeniyor mu?
Örümcek gözünü kakalıyorduk ya.
Aa yeniliyor lan.
Örümcek gözü mü?
Aynen. Oğlum zehirler lan bu beni şimdi. Yiyeyim mi Tunç? Oğlum enerjim de yok ama dur.
Zehirliyorsa ye abi.
<laughs> Yiyince ne oluyormuş lan merak ediyorum.
Evet. Güzel abi. Harika. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin oğlum. Hop. Oğlum creeper sesi geliyor.
Valla.
Aynen ya. Şunu da bir keselim abi. Etleri alamıyor muyuz kardeş? Ne var burada? Alalım şunu. Laleyi maleyi gönder. Aa bir dakika, biz şey için... Hop. Taklaya gelirsin öyle işte. Gün ışığında çıkma diyorum sana kaç kere. Pis çocuk.
Pis çocuk.
<laughs> Abi şunu bir gönder.
Kötü çocuk.
Ee, şunu da gönder. Çakılı da gönder gitsin. Abi benim şey yapmam lazım şu an. Ee, tarlamız için ne bulacağım? Tabii ki arkadaşlar. Hop. Olaya girmemiz lazım. Evet, tohum arıyorum. Sen ne yaptın Tunç? Neler buldun?
Ama hiçbir şey. <laughs> Kömür bol bol. Demir bir de biraz.
Ya ben bu çimlere vurduğum zaman niye böyle bir çiçek görüntüsü çıkıp geliyor? Yani böyle bir sanki Illuminati var mı? Yani böyle bilinçaltı mesaj verir gibi. Böyle sadece bir frame kayboluyor yani. Görünüp kayboluyor Tunç.
Allah Allah.
Aynen. Abi bir dakika. Evet. Ne kadar C D'miz var? on dokuz. Toplayalım abi biraz daha. Evet. Arkadaşlar güzel olacak ya. Evimize geri döndük artık. Hop. Şşt, sıkma lan taklacıyı. Abi şurayı da alalım. Şurayı da alalım. Şurayı da alalım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Evet. Şimdilik bu kadar yeter arkadaşlar. Bizim şu kumları kaynattığımız ocaklar vardı burada tüneli çalışırken. Evet, bayağı bir olayımız var burada taklacılar. Gayet de güzel. Neyse dokuz cam kalabilir. Ben şuradan hemen minecart'ımla ne yapacağım? Geri döneceğim taklacılar. Ee, şu şeyi bitirmek istiyorum. Hop. Oğlum burası çok takla gibi görünüyor. Bir saniye. Evet şöyle etle dövüyorum. Tunç seni etle döverim abi. <laughs> Hop.
Etle.
Lan ne oluyor lan? Abi yukarı kaçtı.
Etlik Ankara.
Lan oğlum gel buraya. Ya Allah'ını seviyorsan ya. Gözünü seveyim, yukarı kaçtı ya. Abi neyse tamam, gitsin o. Kalsın orada ben. Şöyle tünelden yürüyerek geçeceğim. Manzara eşliğinde arkadaşlar. <laughs> Abi çok iyi oldu ama ya o tünel muhabbeti.
Hayatımız lüks abi.
Değil mi? Sıkıntı yok.
Evet abi şimdi şuna bir basmak istiyorum. Televizyonda ilginç işaretler çıkıyor. Tunç.
Nasıl abi?
Abi çok ilginç işaretler çıkıyor böyle, diyor ki eğer diyor kumandanın diyor herhangi bir tuşuna basmazsan diyor televizyon kapanacak, taklaya geleceksin diyor.
Şerefsizim aklıma gelmişti benim.
<laughs> Ulan ne adamsın ya.
La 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 na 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 na.
Abi demir topladın mı bayağı?
Dur. Hayır.
Niye?
Canım istemedi ya.
Abi yalnız <laughs> buralar ne ayak, gözünü seveyim ya. E çok fazla ıslanmamış burası abi. Suyun yanı şu karşılara falan da mı koyacaktık?
Şey post için mi diyorsun abi?
<laughs> Aynen abi, post için diyorum. Abi
Şey derler ya, gıcık oluyorum abi. Post makinesi alabilir miyim derler ya.
değil mi? Tost makinesi der gibi. Ya da yani post ya Türkçe yani her dile çevriliyor ya. Yani her dile çevriliyor. <laughs> Her şeye çekiliyor ya. Her dile çevriliyor ne demek ya. Abi bu su olayını çözeceğiz arkadaşlar.
Değil post. Neyse.
Bu tarafa gelmiyor.
Hop.
Ne yapalım Tunç'cum? Dilersen o geliyormuş lan. Tamam, ekim işlemini yapacağız arkadaşlar. Bir sonraki bölümde. Ee, dilerseniz bu videomuzu burada noktalayalım. Ee, bölüm bölüm artık evimizden devam edeceğiz. Dediğimiz gibi farklı güzel projelerimiz var. Ancak sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Hani ilerleyen bölümlerde nasıl yapılara girişelim? Mutlaka arkadaşlar bunu da e, bizlere yazın. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.